Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zıplayan top challenge oynuyoruz.
Hadi kameraman benim.
Arkadaşlar zıplayan top challenge oynuyoruz. E, ilk <laughs> ay, neydi? En çok yakalayan kazanıyor.
Hadi.
Tabii arkadaşlar beni hatırlıyor musunuz?
Pır pır.
Ormanda bir gün çekiyorduk.
Abi. O videoyu kayınlatamadık.
Arkadaşlar o zaman geçelim. Yes.
Lan. Merve doğru düzgün dur.
Ver topları.
Hadi atıyorum.
Arkadaşlar toplarını verdik.
At.
Ha, ha sen atın. At. Ay böyle yere çarptır.
Nereye gitti ben de bilmiyorum.
Esma aldı. Arkadaşlar bakın bir de elimle bir şey verdim.
Ver. Esma bir.
Dur dur.
Hadi atıyorum.
At.
Esma bir arkadaşlar. Diğerleri de sıfır. Hacı orada mı?
Yakaladım.
Ver.
Sen de oynayacak mı? Hacı da geliyor.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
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 Ya geliyor işte, gelsin ya.
Hayır ama. Dur, bu videoda olamaz.
Hayır.
Önceden gelir. O zaman ben bu videoyu kapatıyorum.
Hayır geliyor. Ya kapatma abisi.
Ön- önceden gelmesi lazımdı.
Hayır, o da yeni katıldı diyelim.
Hiçbir şey demeyeceğim ya. Katılsaydı önceden bana ne? Bana ne? Yarış marış yok, saçmalama.
Ayağının altına girdiği için sayılmıyor.
Bana ne? Esma aldı.
Hayır sayılmıyor, hayır sayılmıyor.
Tamam o zaman.
Mira sen de topu yakalamaya çalış.
Dur ya, saçma sapan hareketler yapacaksan çık videodan.
Yere sen çık. Al Coşkun. elli iki.
Esma bir, Eylül iki. Eşit durumda.
Hayır ben de sıfırım. Ne şutu? Hayır ben birim.
Sen de mi? Evet işte ikiniz birsiniz.
Hayır ben ikiyim. Bu iki.
Tamam. Arkadaşlar Eylül ikiymiş.
Yanlış yerlerde koşmak ne saçma.
Al kameraman ol.
Tamam arkadaşlar.
Hadi. Başlıyoruz arkadaşlar, ben buradayım.
Tuttum. Verin arkadaşlar. Üçüm.
Hadi ben de oynayayım.
Arkadaşlar üç Eylül üç Esma bir ile atıyorum, attım.
Bir, ikiyim.
Tamam. iki Eylül üç.
Hayır elli iki. Evet, pardon.
Hayır ben üçüm. üç oldu Eylül arkadaşlar. Şu şekilde.
Ama sen çok kolay atıyorsun.
Oh. Tamam.
Ey yere bastır at.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar.
Beş oldum.
Arkadaşlar şimdi geliyorum. Arkadaşlar gelir misiniz?
Hayır. Ben daha demin üçtüm. Bir tane daha yakaladım. Şimdi de yakaladım. Hadi. Beşim.
Arkadaşlar açıyorum. Bir, bir,
Oynamam ya, parmağım çok ağrıyor.
Tamam o zaman sen çek.
bir, iki.
Ben çekeyim şimdi. Ben oynamıyorum.
Hep ben çekeyim.
O zaman video bir başla. Topu versene.
Ay.
Topu versene.
Ben yakaladım arkadaşlar. Aç elinizi.
Ben birim.